Yaptığım rapi susturamazlar, yaptığım rapi durduramazlar, yaptığım rapi bulduramazlar, yaptığım rapi bulamazlar, yaptığım rapi ne söylerler ne araştırırlar, yaptığım rapi bulamazlar, yaptığım rapi bulamazlar. Baktım sitelere, nasıl rapler var, nasıl dinledim hepsini, hepsi bayat asıl. Asıl rap burada, asıl rap burada, asıl rap burada. Freestyle'la, freestyle'la yapıyorum boktan bir rap. Sarıyor mu sarıyor mu bilmiyorum, boktan bir rap. Kulağınıza hoş gelmez muhtemelen çünkü boktan bir rap. Söylüyorum anlamsız sözcükler rap. Çıktım dışarıya, gezdim parkı markı, baktım insanlara. İnsanların hepsi elinde telefonlarla. Başka işleri yok çünkü yürüyemiyorlar. Girdiler bir pastaneye, baktılar pastanın fiyatına. En az yüz elli iki yüz. Çünkü burası Mersin. Come to cehennem buraya. Ondan dolayı böyle. İstanbul'a git, Ankara'ya git. Bakalım nasıl fiyatlar, götte kazık ya. Okula git bak bir öğrencilere. Mutlular mı? Oynuyorlar mı topla sokaklarda? Oynuyorlar mı topla teneffüslerde? Oynuyorlar mı topla bedende? Sor bir onlara bakalım. Mutlular mı? Mutsuzlar mı? Nasıllar? Sor bir bakalım. Sorar mısın? Tabii sormazsın. Anca konuşursun boş boş mecliste. Mecliste yaparsın boş boş. Adamları kayırma. Alırsın torpilli torpilli siktiri boktan adamlar. Sonra onları konuşturup konuşursun boş boş millete.